Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere minik bir İkea turu çektim. Annemle birlikte Ikea'ya gitmiştik. Ben de dedim ki neden sizlerle böyle bir video paylaşmayayım? Genelde aslında beğendiklerimi çektim. Vlog'dan ziyade kendi beğendiğim şeyleri sizlerle paylaşmak istedim. Bu yılbaşı konseptli masayı çok beğendim. Benim en sevdiğim zamanlar zaten yılbaşı zamanları. Çok çok seviyorum. Renkli renkli, coşkulu her yer. Çok çok sevdiğim zamanlar bunlar benim. Şu panda çok tatlış. Bu yılbaşı ağacına, yani klasik yılbaşı ağacına alternatif olarak çok beğendim o minik ağacı. Kağıttan sanırım yetmiş lira falan da fiyatı. Bence klasiğe çok güzel bir alternatif olmuş. Ve koltuklar. Şimdi şurada göstereceğim şu kahverengi koltuğa bayıldım arkadaşlar. Buna Chesterfield koltuk deniyor sanırım. Ve o kadar rahattı ki size anlatamam. Bunlar da bizim evde olan koltuklar, biliyorsunuz zaten bunları. Fakat fi-, e, fiyatlar Ikea'da uçmuş durumda arkadaşlar. Yani o kadar pahalı ki ikiye üçe falan katlamış <laughs> yani fiyatlar. Çok güzel her şey ama bayağı bir pahalı yani İkea. Buradan şimdiden söylüyorum hepinize. Bu arada Ikea'yı sevmeyenler var mı aramızda? Ben çok seviyorum yani her şeyine bayılıyorum Ikea'nın. Biliyorsunuz bu kitaplıklar bayağı bir trend son zamanlarda. Çok da kullanışlı. Şuraya bayıldım. Çok çok hoşuma gitti konsepti. Ben tahta, e, evde tahta ve renkli şeyleri çok seviyorum. Yani böyle daha sade bir evdense daha coşkulu, dinamik, renkli evleri daha çok seviyorum. Bu da metal aksanlı bir vitrin. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Ve bu masayı da çok beğendim. Çok çok güzel bir yılbaşı masası bence. Çok keyifli. Rengarenk, çok coşkulu. Ve bu bar masasını o kadar beğendim ki ben evde yemek masasından ziyade bu tarz bar masalarını daha çok beğeniyorum açıkçası. Çok hoşuma gitti. Kesinlikle evime almak isteyeceğim bir parça bu benim. Çok da kullanışlı ve dört kişilik harika bir şey. Bunu da çok beğendim. Yani konseptini çok beğendiğim için çekmek istedim. Böyle bir yemek masası almam ama, e, konsepti bence çok güzel. E, şuna bakar mısınız? O kadar tatlı ki. Çok sevdim ben bunu. Bunun yeşili de vardı. Onu da çektim koydum. Çok tatlı. Ve bu mutfağı beğendim. Ee, çok güzel bir mutfak bence. Ee, çok modern. Ama şimdi göstereceğim mutfağın rengine bayıldım. O kadar beğendim ki. Geliyor şimdi.
Bunu bayağı uzun çekmişim. Buna bayıldım. Bunun rengine, konseptine o kadar sevdim ki tam benlik yani. Renkli renkli şeyleri çok seviyorum. Bu masayı çektim çünkü hiç beğenmedim. Aşırı kalabalık, aşırı rahatsız edici ve yorucu bir masa bence. Şu da çok hoşuma gitti. Ve şu kırmızı, kırmızı mı, nar çiçeği mi, turuncu mu? Bu işte biliyorsunuz hani atıyorum masadaki fazlalıkları koymak için e, olan bir ürün sanırım. Çok beğendim. Rengini çok beğendim. Çok kullanışlı bir şey bence. Çok tatlı yani, çok güzel. üç yüz yetmiş dokuz liraymış. Ve mutfakta tabii büyük bir mutfağınız varsa bu tarz adaları ben çok seviyorum. Yani bar masası ya da bu tarz adalar bence e, yemek için çok ideal, çok çok güzel. Bu da farklı bir ada. Bu da çok güzel. Ya mutfağı, adalı mutfakları çok seviyorum ben. Bu benim yatağım olduğu için çektim. <laughs> Benimkinin aynısı. Bu fazla romantik mesela. Bu yatak odası benim için fazla romantik ama bu yatağı çok beğendim. Çok modern. Hmm, çok çok tatlıymış yani. O zaman bu olsaydı bundan alırdım. Hop! <laughs> Yatak buldum mu dayanamam, atlarım. <laughs> Azıcık şımarıklık yapayım dedim size. Ve dolapları çektim. Bu dolap çok güzel ve kullanışlı. Şu dolabın rengine bayıldım arkadaşlar. Çok güzel değil mi? İçini de çektim merak edersiniz belki diye. İçi de gayet geniş, kullanışlı. Yani yatak odamda bu renk bir dolabın olmasını çok isterim mesela. Ama asıl şimdi geliyor. Asıl beğendiğim dolap şimdi geliyor. Bu değil. Bundan sonraki. Bu da çok büyük ve çok kullanışlı. Bunun rengine bayıldım. İnanılmaz güzel. Çok harika değil mi? Kulplarına falan. Mesela o siyah yatakla bu dolabı ben yatak odamda çok isterim yani. Çok güzel değil mi? Siz de fikrinizi söyler misiniz? Siz neleri beğendiniz? Çektiğim hangi e, eşyaları daha çok beğendiniz? Çok tatlı bir köşe olduğu için burayı çektim. Ben dinozorlara bayılırım. O kadar çok severim ki bu dinozoru çok sevdim. Çok tatlı. Değil mi ya? Çok güzel. Küçükken de Jurassic Park'a gitmiştim. İlk gittiğim sinema filmimdir. Herhalde ondan mıdır nedir bilmiyorum. Bir dinozorlara bir böyle zaafım var. Çok seviyorum. <laughs> Bu da çok tatlı. Fil çok güzel. Ikea'nın oyuncaklarını çok seviyorum ben.
Ve mumlar, Ikea'nın en sevdiğimiz diğer bir özelliği mumları tabii ki. Şu kırmızı fenerleri de çok seviyorum ben. Ee, İstanbul'daki evimde vardı bu fenerlerden. Farklı modeli tabii ki. Ya şurada şu yıldızlıyı o kadar çok beğendim ki fakat bulamadığım için alamadım. Kalmamış. Çok üzüldüm. Çok istemiştim ondan. Bunlar sufla sanırım. Ee, tabak altlığı için kullanılan servisler. E, çok beğendim ama yok, bitmiş. Alamadım o yüzden. Üzüldüm biraz açıkçası. Çünkü size böyle güzel bir yılbaşı konseptli masa hazırlamak istiyorum. Bu tabakları çok beğendim. Çok güzel, geometrik desenli, keskin hatları var ve çok hoşuma gitti benim bu tabaklar. İşte size yılbaşı konseptli bir masa hazırlamak istiyordum. O yüzden alacaktım ama kalmadığı için alamadım. E, bu minderin de rengi çok güzel. Renk burada tam çıkmıyor. İnanılmaz güzel bir rengi var. Ben böyle renkleri çok seviyorum. Mesela şu nevresimin renkleri. Bu renkler. Antrasit herhalde benim rengim. O kadar çok seviyorum ki. Çok güzel. Ya Ikea'nın nevresimlerini de ben çok seviyorum. Hele şu renkler var ya, şu antrasit, şu kum mudur nedir, taş rengi midir, vizon mu? Vizon galiba. Çok güzel. Bayılıyorum. Ya şu an bu renklerin hastası durumundayım. En sevdiğim renkler. E, bu sepetler çok tatlı bence. E, oturma odasında falan böyle televizyon battaniyelerini koymak için çok tatlı minderler. Bunu alsam Aliş bunun içine girer kesin. Yuva yapayım ben ona bunu alıp. Çok tatlı olur. Şu lamba hoşuma gitti. Değişik, e, gördüm. Beğendim. Çekmek istedim. Sizlere de göstermek istedim. Şunları çok beğendim. Gaz lambası gibi. Şu beyaz avizeyi çok beğendim. Çok değişik, e, bir yapısı var. Bu da yılbaşı ağacına güzel bir alternatif. Fakat <laughs> ya bu o kadar pahalı ki. altı yüz lira bu, biliyor musunuz? <laughs> Çok enteresan. Ikea'nın meşhur bu minik çiçekleri sürekli farklı konseptte böyle minik çiçek çıkartıyorlar. Ben çok seviyorum. İstanbul'daki evimde de var. Bu mum, mumluklardan bizde de var, görmüşsünüzdür evde. Böyle minik objeleri de çekmek istedim. Ben evde pek böyle obje seven bir insan değilim gerçi ama sizler için çekmek istedim. Böyle bir kuşçuk. <laughs> Şunu beğendim ama şu geyikli olan çok hoşuma gitti. Güzel yani ama benim evimin tarzı bir şey değil ama güzel, beğendim. Ya benim hayalimdeki ev konseptine pek uymuyor ama, e, gene de güzeldi. Böyle bunları da çekmek istedim size göstermek için. Şu pembe güzelmiş ama <laughs> orada gözümden kaçmış. E, bunu tabii ki çok beğendim çünkü kedili.
Ee, bunlar çok tatlı ya. Bu nedir Allah aşkına? Ne kadar güzel değil mi? Çok tatlı. İşte yeşili var demiştim ya. Gerçi bu seramikten. He, tabii bu kadar uzun bir turdan sonra karnımız acıktı. Bir yemek yiyelim dedik annemle. Sizlere de yemekleri göstermek istedim. Siz seviyor musunuz Ikea'nın yemeklerini? Ben seviyorum. Ee, annem ne yedi o? Hmm, midye yedi. Midye patates kızartması. Ben de e, dur şimdi görünce aklıma gelecek. Ne yediğini unutur muyuz? Unutmadım da ismini unuttum. İşte şu köftelerden yedim ben de. <laughs> Soslusundan yedim. Seviyorum ben bu köfteleri. Sizin Ikea'da en sevdiğiniz yemek ne? Hatırlayabilirsiniz tabii ki. Ben hatırlayamadım gördüğünüz gibi ismini. Sarımsaklı ekmeğini de çok seviyorum ve içli köftesi çok güzel arkadaşlar. Kesinlikle yemelisiniz ya. Şu içli köfte var ya, uf, en sevdiğim şeylerden biridir. Ah Antep mutfağı, ah. Evet, anneciğim de ben yerken şöyle minicik çekiverdi beni sizler için. <laughs> Patatesler biraz kuruydu ama yani çok sevmedim patates kızartmasını ama içli köfte enfes. Çok severim ya içli köfte falan. Antep mutfağı benim mutfağım galiba. Et normalde çok seven bir insan değilim ama Gaziantep'teki etlere bayılıyorum. Ve final hepsini yedik vallahi, ben şu sarımsaklı ekmeği yiyemedim. Fazla geldi bana yemek. Çok minik bir şeyler aldık. Birkaç tabak aldı annem. Ve sonra da evin yolunu tuttuk. Ben de bir tane peçete beğenmiştim, onu aldım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok öpüyorum.